Video mu başladı? Arkadaşlar merhaba. Lan ne oluyor? Şimdi diyeceksiniz bu tip ne? Şu harita ne? Buradaki sandık ne? Ve ben niye burnumu çekiyorum? Arkadaşlar hasta değilim ama burnumu çekiyorum. Ben başlangıç yerinin haritasını ve bonus sandık yaptım. Nedense bir de böyle şey oluyor. Ben mesela buradan dokunmayı şey yaptım. Bakın. Allah'ım. Heh, tamam. Nasıl çıkacağız diyecektim. Onu çektim. Ha. Tamam. Şunu şuraya geri alayım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Tamam. Şimdi başlayalım. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Çünkü söyleyemiyorum ki burnumu çekmekten. Biz video çok çekmiyoruz arkadaşlar. Neyse videoyu bitirdik neredeyse. Ben şu ekran görüntüsünden çekeyim. Açıklayacağım çok şeyim var. Şöyle şey yapayım. Ya hep durmadan şeyi kapatıyorum. Sesi. Heh, tamam normale döndü. Bu arada hassaslık nedense fazla diye düşünüyorum. Adamları alalım. Niye ki? Şunu şöyle şöyle şöyle. Ha. Acıkmayacağız şaka şaka. Ben zaten çok kolay aldığım için hiç acıkmamıza gerek kalmayacak. Şimdi şunun ikisini de şöyle bir iyileştirelim. Ağırlık mı? Ya babama hep mesaj geliyor ya. Nereden çıkıyorduk biz? Heh, tamam. Şuraya baltayı alayım. Ama ne oldu? Ses. Vallahi senden bıktım. Şimdi şunlar şöyle baltayı kır kır kır. Hı? Ben şey mutlu paketini yüklemiştim ya. Bu arada çalımları çekiyorum. Ben buraya şey yüklemiştim. Paketinden.
Paket yok. Neyse baltamız var en azından. Toplarız. Bunun üstünden mi çıkacağız anlamadım ki. Bu arada bu bir seri olarak gelecekti. Modlu bir seri olarak gelecekti. Artık modsuz seri oldu. Bu arada ben build yapmayı artık öğrendim. Zaten yapıyordum da daha iyi build yapıyorum. Pırır orada bir şey geldi. Hepsi mi geliyor anlamadım ki ya. Ne kadar oldu? Şu illa beklemem gerek. Kapışka. Ne yapıyorum? Yapılmış. Kapışka, kapışka. Elime ne alacaktım ben? Aklımda
Enes ne oynuyor?
Minecraft. Video çekiyorum.
Hı. Merhaba arkadaşlar.
Evet, tamam. Sorry.
Enes oyundan çıkıp arkadaşlar şeyimizi göstersene.
Ne?
Çadır yani. Hı?
Hayır. Onu başka videoda göster.
Bunu gösterebilirsin ha.
Aha karpuz. Vallahi hayır demem. Arkadaşlar dün akşam şey videosu çekmiştik. 3 dakikacık çekti, bu yeter video dedi. Ama göndermedik, merak etmeyin. Ben de çıkmıyor falan demeyin.
Ne gönderdiysek.
Bildirim gelmedi. Babam göndermiş midir dün? Onu göndermemiştir babam. Ben ne yapacağım? Heh, haritayı genişletecek.
Arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Heh, tamam. Şöyle gideyim. Harita o kadar büyük. Ben haritanın o kadar büyük olacağını bilmiyordum. Genişleteceğimizi de unutmuşum. Hadi zıpla zıpla zıpla.
Nasıl genişletiliyor?
O şey, haritayı nereye genişleteceksen o tarafa doğru gidiyorsun. Sonra da yanını bir daha kaybetmiyorsun oraya. Neyse bu kadar. Bugün bu kadardı. Şey, video diyecektim neredeyse. Şey yeter. Boşver. Haritayı genişletme. Pardon, sorry ne ya? Şey, help me. Yardım edin. Niye zıplamıyor bu?
Senin kafan iyi mi? İlk uyandığın gibi telefona bakman kafanın biraz kötü olması gerekiyor.
Yapma. Çık şuradan. Şimdi
Çocuk kendi kendine konuşuyor.
nedense mod paketi şey olmadı.
Bu paralı mı?
Hayır. Mucizevi annesi baştan aşağı. Şimdi şuraya şöyle kötü bir bölüm. Mucizevi annesi baştan aşağı en kötüsü. Of, ne build yaptım be.
Ne yaptın be?
Aha geliyorlar. Of, kalem çok iyi oldu. <laughs> Vallahi buraya hiç kimse gelemez. Gelemezler buraya. Bir koydumlar buraya. Bir koydumlar. Mucizevi annesi baştan aşağı en kötüsü. Abi ben şunu lan. Mucizevi annesi baştan aşağı. Kır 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 kır. Bunu kırsana. Heh.
Ya hareket edemiyorum ya. Bu arada 9 dakika olmuş yani. Videoyu bitirmek istemiyorum. Ben üstüm kapalı sanıyordum. Meşalesi olan var mı ben? Ya yeter kardeşim ya. Of ne kale yaptım be. Çok yoruldum. Püf püf. Crafting'i alacaktım ben. Man. Şimdi ne yapacağım ben? 1, 2, 3, 4. Tamam. 5 olsun. <laughs> Yok. Şuradan hemen kendime kılıç, balta, kazma, bilmem ne, onu da onu. Şimdi düzene sokayım kendimi, bilmem neyimi, her şeyi işte. La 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 la. Orada bu ikisi yer değiştiriyor. Ben valla anlayış şahnen farklıdır. Ben kıyamaktayım. Aa, 11 dakika olmuş video. Şuraya şunu tekrar koyayım. Orada bu odundan olmadığını biliyorum. Nasıl? Dur ben buradan nasıl çıkacağım gece de. Hakkınızı helal edin. Oğlum elimle bana sonra. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. 12 dakika olmuş. Şuradan önden diyeyim. Hadi. Tamam. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. 12 dakika oldu. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ne yapacağım?
Nereden bitireceğim ki ben? Bir saniye. Baba, ben bunu nereden bitireceğim?
Ne?
Dur. Baba, ben bu videoyu nereden bitireceğim? Baba, ben bu videoyu nereden bitireceğim? Baba uykuda. Abla, ben bu videoyu nereden bitireceğim ya?
Enes gel göstereyim. Nereden çekiyorsun ki?
Ekran.